Biz bugün seninle ne yapacağız? Evet, parmak boyası. Bak şimdi Ayaz Aslan. Ben bir tane ben sana göstereyim.
Ay.
Bir dakika ama bana verirsen Ayaz'cığım bak lütfen.
Ben
Tamam, ben sana göstereceğim. Bak şimdi. Diyelim ki bir dakika ama anneciğim. Bir dakika durur musun Ayaz'cığım?
ya. Ama ben yap. Dur sen yapacaksın.
Dur diyorum ama evet. Bir tanesini sana göstermem lazım. Tut böyle süngeri bir dakika. Ucundan tut. Ben bu süngeri boyamam lazım çünkü. Tamam mı?
Şurada var mı?
Tamam, sen süngeri tutar mısın ama? Süngeri güzelce tut ama Ayaz.
Buraya yapma tamam benim var.
Tamam Ayaz'cığım ama öyle yapıyorsun ya, olmaz anneciğim. Bir dakika anneciğim, bir dakika.
Şimdi.
Bak bu şekilde boyadık ya Ayaz. Sonra bunu böyle alacağız. Bak. Gördün mü?
Gördüm şimdi ben de.
Böyle bastıracaksın. Bak izi çıkıyor. Bak çok güzel değil mi? Aynısını yap şimdi sen de aynısını yap. Sana gösterdiğim gibi.
Bunu buraya mı?
Yani bunun üstüne yap istersen ona yap, fark etmez.
Siyah yapayım.
Siyah yap.
Bu sır siyah.
<laughs> Sırf siyah oldu. Yaptığın kadar da şey yapabilirsin.
Ne?
Resime bastırabilirsin. Bastır bakalım bir kağıda. Ne iz çıkacak?
Hayır bak bu kadar.
Tamam, bir bastır bakalım bir. Kağıda bastır bakalım nasıl çıkacak izi.
Acaba köpek bezi çıkacaktı.
Bilmiyorum. Bak bakalım. <gasps> <laughs> Çok güzel değil mi?
Güzel.
Evet.
Tek siyahla yapacağım.
Ama tek siyahla yapma ya.
Bir de maviyle sarıyla.
Ben de yapacağım Ayaz Aslan ya. Çok şey yaptım. Ben bir sarı böyle sarıya bandıracağım. Bandıracağım bandıracağım yapacağım. <gasps> Oo, gökkuşağı gibi. Ayaz ben ne yapacağım bundan biliyor musun? Bak çiçek yapacağım.
Ben de bunu biraz boyayacağım.
Ayaz çok beğendim ya. Bakar mısın şuna? Ayaz kocaman bir çiçek oldu burada.
Ben de şöyle biraz boyayayım.
Sen nasıl boyayacaksın?
Sen hiç böyle boyayamazsın.
Ben boyayamam mı böyle? <laughs> Ayaz ben çok beğendim ya. Çocuklar Ayaz'dan daha çok yapacağım herhalde ben. Baksanıza. Ayaz bak bu rengarenk bir çiçek oldu böyle Ayaz. Bak. Aa, şunun güzelliğine bakın, rengarenk.
O çok kötü oldu.
Ama neden kötü diyorsun ki benim resmime Ayaz?
Ama şöyle onun şeyi yok.
Ama o uzun şeyi değil. Bak şimdi mesela ben şu yeşili azıcık parmağıma bandıracağım.
Aa, benim de elimi batırdı.
Bak Ayaz.
Bırak onu.
Ayaz baksana yapraklarını bile yaptım. Bence çok güzel bir çalışma oldu bu. Sen daha boyuyorsun annem. <laughs>
Devam edeceğiz kapalı çıkarma.
Tabii devam edeceğiz seninle.
Ablam gidince bir daha yapalım, tamam mı?
Tamam. Ama ne yapıyorsun ki sen annem? Kuyudan sanki tereyağı yaylıyormuşsun gibi oldu Ayaz. <laughs>
Hayır bu sarı.
Ne? Evet sarıyı mahvettin yaptın. Kırmızı yeşil oldu artık o. Hadi yap bakalım biraz boya bakalım neler çıkacak ortaya.
Allah kalkmış kalkmış.
Ben kendim yuvarlak çiziyorum buraya.
Elle mi?
Evet elle çiziyorum.
Niye?
Sen fırçayı aldın. Bir tane fırça var çünkü. Değil mi?
Dur ben yapayım bunu.
Hadi merak ediyoruz artık. Ne çıkacak oradan? Hangi desenler çıkacak? Yap bakalım. Ne çıkacak? Oo! Nasıl bir şey çıktı öyle böyle köpük köpük ya? Çok güzel oldu Ayaz. Harika bir çalışma oldu.
Evet şimdi siyah. Tek siyah.
Siyah.
Ben yapayım da.
Tamam yap bakalım.
Şimdi bir daha. Her zaman siyah yapacağım.
Her defasında mı siyah yapacağım? Tamam.
Tamam ablam gideceğim bunu gideceğim gideceğim.
<laughs> Gizlice boyalarını almak yok ablanın. Hayır.
Hayır onlar zaten benim.
Tamam senin ama ablanın olduğu boyalar da var şimdi Ayaz Aslan. O yüzden ondan izinsiz alamayız. Güzel bir şey değil çünkü. Değil mi?
Suyu boyalarını getirecekti.
Evet.
Benim boyalarım aslında karıştı.